Merhaba, bugün sizlerle birlikte çıkartma yapımını anlatacağım. Evde çok kolay bir şekilde yapılabilen bir şeymiş gerçekten, bunu keşfettim. Öncelikli olarak kendim size yaptığım çıkartmaları göstereyim. İlk olarak yaptım. Daha yaklaştım. Şöyle küçük prensesler yaptım. Supernatural ile ilgili çıkartmalar yaptım. Birkaç prenses daha var. Umbrella Akademi, bu bayağı büyük bir çıkartma oldu. Bu şekilde çıkartmalar yaptım. Bu çıkartma yapma olayını da bir arkadaşım sayesinde öğrendim. Arkadaşım bana çıkartma göndermişti. Bu şekilde göstereyim. Leyla ile Mecnun falan var. Sungerbob. Anne with an E. Böyle çıkartmalar göndermişti. Ondan sonra ona nasıl çıkartma yapılabileceğini sordum. O da bana kısaca anlattı. Ondan sonra bir süre yapmadım. Pinterest'te gezerken çıkartma yapımına ile ilgili bir video gördüm. Bunun üzerine de şöyle, e, daha çok heveslendim ve yapmaya karar verdim. Pinterest'te şey kısmı var. İşte atıyorum Sünger Bob'u çok seviyorsunuz. Sünger Bob'la çıkartma yapmak istiyorsunuz. Sünger Bob yanına sticker yazıyorsunuz ve bunun üzerine size, e, Sünger Bob'la ilgili işte sticker şeklinde şöyle kenarları şey olan fotoğraflı şeyler gösteriyor Pinterest. Ve ben oradan beğenip in bir kırtasiyeye gidip çıkartmıştım. Bu da prensesli olan, bu şekilde kağıda çıkıyorsunuz. İlk olarak gerekli olan şey bu. A dört kağıdında. İsterseniz bu şekilde, bu biraz daha büyük A üç boyutunda çıkartıp laptopunuz için de çıkartma yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu benim şey için çıkardım. Gerekli olan malzemeler ilk baş o A dört kağıdında çıkartacağımız resim. <laughs> Ben bunu A yüz bir'den aldım. Yağlı pişirme kağıdı. Bu en altı için gerekli olacak. Bir kale, bir makas aldım. Ve koli bandı. Gerekli olan malzemeler sadece bu kadar. Gerçekten evde çıkartma yapmak kolay ve istediğiniz tarzda çıkartma yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız, e, pozitif mesajlar olan çıkartmalar vesairelerde bulmak kolay oluyor. İlk baş A dört kağıtlarından ben bugün sungerbob yapacağım size. Keselim. Şu şekilde bunun çerçeveleri var zaten. O çerçevelere göre keseceğim ama eğer çerçeveleri yoksa derin kesebilirsiniz kesme açısından. Hani ayrıntılı kesebilirsiniz. Ama yapıştırırken dikkat etmemiz gereken, yapışkanı keserken dikkat etmemiz gereken bir şey olacak. Öncelikli olarak şeyimizi keselim. Bir tane de, e, sünger boblu kestim. Şöyle koyayım. Çok sevimli çıkartmalar bulabiliyorsunuz. Ama istiyorsanız pozitif mesajlı vesaire tarzında çıkartmalar da yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir şey. İstediğiniz film, istediğiniz şey, Stranger Things vesaire bulabilirsiniz. Kestik. Şimdi bunları kenara alayım. İlk olarak yağlı kağıt. Bunun içine sığabileceği bir yağlı kağıt kesiyoruz şeyden. Ve Yağlı kağıda kırışıklık olmadan direkt bantı yapıştırıyoruz. Biraz daha küçük bulmanız daha iyi olabilir. Çünkü koli bandının sığması güzel oluyor. Ekstradan çizgi oluyor çünkü daha büyük bir şey olduğunda. Hatta belli oluyor, şu şekilde göstereyim. Bunun ortasında çizgi var. Daha büyük bir çıkartma olduğu için. Öncelikli olarak onu yapıştırdık. Bakalım benimki sığıyor mu? Benimki kıl payı sığıyor ama ben biraz daha yapıştıracağım ki kendim garanti alayım. Yağlı kağıdın üzerine direkt bant yapıştırıyoruz şu an. Şimdi bant yapıştırdık. Araya yapıştırmak, kullanmak istediğimiz şeyi koyuyoruz. Ve kullanmak istediğimiz kağıdı koyuyoruz ve üzerini bir kez daha bantlıyoruz. Bu aşamada sadece biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü şey olabiliyor. Hani bant yapıştırırken arada şu şekilde şeyler kalabiliyor ve bu e, çıkartmanın güzel olmamasını sağlıyor. Onun dışında ayrıyetten dikkat etmeniz gerekiyor. Çok büyük olduğu zaman o kısımda çok büyük bir zorluk yaşanıyor. Onun dışında bir sorun yok. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim sadece. Bu şekilde ilk baş yağlı kağıdı koyduk. Üzerine bir bant, koli bandıyla geçtik ve onun üzerine şeyi koyduk, çıkartmayı koyduk. Ve çıkartmayı koyduktan sonra ekstra bir kere daha bantla geçtik. Şimdi o bantla yapılan aşamalar bitti. Şu şekilde bir kalıp gibi şey kaldı. Bunu kenarlarından. Bunda dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da şu. Bu çıkartmayın şu tamamen hani çıkartma kısmından çıkarırsanız yapışkanı tam net olmuyor, güzel olmuyor. Bu yüzden şu şekilde bir, bu beyaz kısmın hafif dışından daha hani şey ayrıntısız bir şekilde şöyle gelişi güzel kesmeniz gerekiyor. Çıkartmanın düzgün olması için. Zaten bant ve şeffaf olduğu için onlar yapıştırırken büyük bir sorun yaratmıyor. Şu şekilde şeyden kesmeniz gerekiyor. Şöyle gelişi güzel keselim.
Bu şekilde çıkartma oldu bile. Şöyle ama işte dediğim gibi biraz derinden kesmeniz gerekiyor. Şöyle gösterebilirim. Zaten yağlı kağıt şöyle direkt dokunduğunuzda açılıyor ve burası yapışkan. Bu şekilde çıkartma oldu. Çok kolay bir şekilde yapılabiliyor gerçekten. Süngerboblu, ben Pinterest'ten sungerboblu buldum. Büyük ihtimal Google görsellerden de bulabilirsiniz zaten. Bu şekilde prensesli var. Yani Avatar'ı seven bir insan. Bunlar biraz büyük ama bunları da yapmayı düşünüyorum. Sonra e, şu an zaten Yüzükler Efendisi'ni okuyorum ve Yüzükler Efendi ile bir tane çıkartma. Bunları daha yapmadım ama yapmayı düşünüyorum. İstediğiniz herhangi bir şey, kendi yazdığınız bir şeyi de çıkartma olarak yap- bu şekilde çıkartma olarak yapabilirsiniz. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben yaparken çok keyif aldığım stickerları da çok severim zaten. Bir şeyi bugün sizlerle anlatmak, sizlere anlatmak istedim sticker yapımını. Bugün SpongeBob'u yaptım. Teşekkür ederim. İyi günler.